Ay kardeşcağızım nasıl da uyumuş kalmış. Kalk.
Abla.
Eyvah eyvah. Of. Bülent, aldın o mektubu.
Aldım abla, aldım. Hırsız gibi sessizce girdim odasına. Çantadan aldım. Yerine de senin zarfı koydum.
İyi yaptın. Ama öyle suratını asma. Almasaydın işler daha da karışacaktı. Zeynep'e ne dedin?
Ne diyeceğim abla? Zarfın içinde bir şey yazmıyormuş dedim. Of ya, of. Gerçekten of abla. Yani kendi yalanlarımla etrafımı örmeye başladım. Çok bunaldım bundan. Artık aynada bile kendi yüzüme bakamıyorum abla.
Şşt, tamam. Geçti bitti. Hem zaten bugünlerde gerçekler yalanlardan daha çok acıtmıyor mu insanın canını? Ay canım ya. Geçmedi mi daha senin tutukluğun? Ben sana yaka aldım. Müsait bir zamanda yapıştıralım onu. Ama böyle olmaz be kardeşciğim. Yani senin odana dönmen lazım. Bir gün çalışma odasında, bir gün burada. Olur mu oğlum? Vallahi sakat kalacaksın yahu.
Nasıl olacak bu abla? Ha? Nasıl olacak? Ya Feraye benim yüzüme bile bakmıyor. Zeynep'i bu evden göndermediğim sürece de bakmayacak.
Vallahi Feraye'yi hiç bu kadar kararlı görmemiştim. Haksız da değil yani.
Nasıl haksız değil abla? Ya Zeynep de benim evladım. Kızım olduğunu öğreneli daha 3 ay oldu. Ben onu nasıl sokağa atarım? Nasıl ona sırtımı dönerim? Yani Melis neyse, Yiğit neyse, Zeynep de o benim için ablacığım. O da benim evladım. Yani ben hiçbirisinden vazgeçemem abla.
Ben sana tercih yapmak zorunda kalacaksın demiştim değil mi en başında? Bak, arkadaşımın emaneti diye bu eve getirdiğin çocuk kendi öz kızın çıktı yahu. Yani daha başka ne olmasını bekliyorsun?
Ya bırak abla Allah aşkına ya. Gidip DNA testi yaptırmasaydın bu olaylar gelmeyecekti başımıza.
Ne? Naciye abla, sen Zeynep'in Bülent'in kızı olduğunu biliyor muydun?
Bunu sonra konuşalım Feraye. Çocuklar duyacak şimdi.
Sonrası yok. Şimdi konuşacağız abla. Kaçma. Sen Zeynep'in Bülent'in kızı olduğunu biliyor muydun? İnanamıyorum sana ya. Sana inanamıyorum abla.
Ne zamandan beri?
Feraye,
Abla ne zamandan beri?
gönül meselesi ortaya çıktığından beri.
Bir aydan fazladır yani. Peki neden abla? Neden bana söylemedin? Neden benden gizledin?
Ya Feraye, huzurunuz kaçmasın diye söylemedim.
Huzur mu? Epeydir bu evde olmayan tek şey huzur abla. Ha tabii. Bir de güven. Artık güvenecek kimse de kalmadı.
Öyle deme Feraye. Ortalık karışmasın, kavga çıkmasın diye söylemedim. Sadece sizi korumak için.
Korumak mı? Abla Melis benim kızım. Senin de yeğenin. Ve bu mesele yüzünden benim kızımı bıçakladılar. Bu mu korumak?
Bak, kızacaksan bana kız. Bağır, çağır ama Bülent'in hiç suçu yok. O sana her şeyi anlatmak istedi.
Bırak abla Allah aşkına ya. Peki onu tutan neydi?
Ben mani oldum. Ben anlatma dedim, bak vallahi. Sen Ahmet'le konuşmaya gittiğinde Bülent de benim yanıma geldi. Abla her şeyi Feraye'ye anlatacağım. Başkasından duysun istemiyorum dedi. Konuşacağım onunla dedi. Ama ben engel oldum. Konuşma dedim, sus dedim Feraye.
Gerçekten anlatacak mıydın Bülent?
Evet Feraye. Evet anlatacaktım.
Evet.
Ay sağ olun ya. Gerçekten içime su serptiniz.
Evet.
Ay işte şimdi oldu. Niye bunu baştan söylemediniz? Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Ben Melis'in odasına çıkabilir miyim? Sizin için bir sıkıntı var mı?
Yok tabii.
Var.
Yok kızım yok. Çıkabilirsin.
Bu kızın bu evde hala ne işi var?
Feraye, bak ikimiz de çok iyi biliyoruz ki Zeynep'i sokağa atamam. Lütfen biraz mantıklı ol.
Ben öyle bir miyim Bülent? Sana sokağa mı at dedim?
Bak ne yapacağımı bilmiyorum. Ya lütfen bana biraz zaman ver.
Al. Sana düşünmen için dolu dolu bir gün. Akşam yılbaşı masasında ben o kızı görmek istemiyorum. Anlatabildim mi?
Feraye, yani sen de biraz insaflı ol ama. Tamam, ben de Zeynep'i bu evde istemiyorum. Gene eskisi gibi olun istiyorum. Ama böyle birdenbire de evden gönderirsek şüphe uyandırmaz mı?
Öyle mi abla?
Hı?
3 ay gözümün içine baka baka kendi kızını arkadaşımın kızı diye yutturması sence şüphe uyandırmadı mı?
Tamam. Bak haklısın. Hata yaptım diyorum.
Hata mı? Yalnızca hata mı Bülent? Sen yalnızca bu eve Zeynep'i değil, aşık olduğun kadını da, onunla olan geçmişini de bu eve soktun. Ben bunu evlatlarıma açıklayamam. Madem gönülü herkes biliyor, arayın, gelsin kızını alsın gitsin.
Hah. Melis, ben de seninle konuşmak istemiştim.
Ay nihayet suya girmeme izin verdiler de duş aldım.
Ben aslında hastaneye seni ziyarete gelmek istedim ama olmadı.
Niye olmadı? Halbuki senin yüzünden bıçaklandım değil mi? Yani beni ziyaret etmekten daha önemli ne işin vardı?
Haklısın. Ama Feraye Hanım çok üzgündü. Ben de canını sıkmak istemedim.
Geldiğinden beri zaten canımız sıkılıyor. Yani şimdi mi tuttu hassasiyetin?
Anladığım kadarıyla sen bana hala kızgınsın. Ben seni rahatsız etmeyeyim.
Çiçeğime bir şey demedin. Çok güzel değil mi?
Evet, çok güzeller.
Ege aldı. Yani onca şeye rağmen affetti beni. Ama sen aynı evde olmamıza rağmen merak edip de bir gelemedin ziyarete.
Alınmakta çok haklısın. Ama söylediğim gibi işte. Ben daha fazla ortalıkta gözüküp canınızı sıkmak istemedim. Tekrar geçmiş olsun sana. Benim yüzümden başına gelen her şey için de çok özür dilerim.
Çok özür dilerim. Geçmiş olsun.